Son dönemde yapılmak istenen ya da oluşturulmak istenen bir algı. Gençler AK Parti'den uzaklaşıyor, gençler AK Parti'den kopuyor ve Z kuşağının AK Parti ile ilişkisi giderek azalıyor algısı var. Bu noktada hemen sözü AK Parti MKYK üyesi Emre Cemil Ayvalı'ya bırakalım. Sayın Ayvalı, bir kez daha yayınımıza hoş geldiniz. Gerçekten gençler AK Parti'den uzaklaşıyor mu?
Ben gençlerin AK Parti'den hiçbir dönemde uzaklaştığına şahit olmadım. Ne bunu araştırma verileriyle gösterebilirsiniz, ne sandık sonuçlarıyla gösterebilirsiniz, ne de AK Parti teşkilatlarındaki gençlik dinamizmine baktığınızda bunu gösterebilirsiniz. Şimdi bu gençlik şöleni AK Parti'nin rutini. Pandemi gibi sebeplerden dolayı biraz ara vermişti. Ama özellikle ben de gençlik kollarından yetişme bir teşkilat mensubuyum. Karşıyaka İlçe Gençlik Kolları'nda başladık. İzmir İl Gençlik Kolları. Ki o dönem şu an Tanıtım Medya Başkanımız Hamza Dağ İzmir İl Gençlik Kolları Başkanımızdı. Evet. Şu an Gençlik Kolları Başkanımız Eyüp Kadir İnan o dönem İzmir'de üniversiteler teşkilatlanmasından sorumluydu. Şimdi hakikaten bir okul gibi gençleri siyasete hazırlayan bir yapı. Ve her yıl düzenli olarak gençlik şöleni yine bu statlarda yapılır. Kocaeli'de yapıldı, İzmir'de yapıldı, bugün Adana'da yapılan gibi ve gerçekten hep coşku dolu bir atmosfer. Trabzon'da yapıldı, ben o zaman Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısıyım, iyi hatırlıyorum. Şimdi Cumhurbaşkanımızın hemen yanı başında olan Zafer Çubukçu Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Bu örnekleri biraz sonra bağlayacağım. Çok çok önemli çünkü gençlere siyasette yer vermek lafla sözle olmuyor. Bizzat somut olarak onlarla çalışmakla oluyor. Bakın AK Parti Gençlik Kolları'nın şu an mensubu 1,5 milyon. Ve 30 yaş dolunca hemen yukarı transfer olduğu için üyelikten düşüyor. Ana kademe üyesi sayılıyor.
O rakamı bir kez daha alalım. AK Parti'nin şu an ne kadar genç üyesi var?
AK Parti Gençlik Kolları'nın 1,5 milyon üyesi var. Ve buradan bu üyelik meselesi ki zaten Yargıtay vesaire hepsini inceliyor. Hadi onu bir kenara bırakalım. Bugün Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan konuşmasında güzel bir yere temas etti. Sayın Cumhurbaşkanı dedi, siz 2002'de siyasi yolculuğunuza 10 milyon oyla başladınız ve 2018'de 25 milyon oy aldınız. Şimdi Türkiye'de genç nüfus fazla. Biz bir Almanya değiliz, bir Finlandiya değiliz. Bizde gençlik oran olarak seçimde belirleyici. Şimdi Allah aşkına bir matematik profesörü çıksın da aksini söylesin. %52 oy alan ve hemen hemen girdiği bütün seçimlerde parlamenter sistem döneminde de %50'yi zorlayan, %50 oy alan bir siyasi lider. Nüfusun üçte birinden oy almadan bu orana nasıl erişecek? Bir kere bu matematiksel olarak mümkün değil. Bir de Türkiye'de de yani en nihayetinde gençlik dediğiniz ayrı sınıfsal bir yapı değil. Toplumun geneline şamil değerlere, her zaman sahip çıkan bir yapıda. Hani bu anlamda da ayrışmıyor. Hani gençler bir yere toplandı, işte 60 yaş üstü bir yere toplandı gibi bir seçim sonucunu yine ortaya dökecek bir araştırma şirketi varsa veya sandık sonuçlarından bu yorumu yapabilecek varsa o da çıksın. Şimdi burada Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlerle kurduğu çok iyi bir bağ var. Ancak şu, muhalefet Gezi olaylarından beri gençlerle milletin ve hükümetimizin arasını açmak için her şeyi yaptı. Niye bunu yapıyor? Çünkü muhalefetin aktörlerinin sanatçısıyla, siyasetçisiyle, gazetecisiyle, kültürel iktidar mensupları kimse, hepsinin geçmiş demokrasi imtihanlarımıza bakalım, hepsinin sicili bozuk. Bu anlamda hafızasına, yaş itibariyle genç olmasına gerekçe de bularak hafızasına, gençlerin hafızasına güveniyorlar. Yani onlar diyorlar ki bu işi bilmiyorlar. Bizim geçmişte 28 Şubat zulmü, geçmişteki beceriksizlerimiz, gençler bunlara hakim değil. Bunu nasıl kandırabiliriz?
Evet.
Z kuşağıyla da şunu yapmaya çalışıyorlar. O hani az önce o küresel paradigmanın dilini kullanıyor dedi ya orada Nebi Bey. Çok doğru bir şey söyledi. Bu Türkiye'nin ortalaması değil. Bu onların arzu ettikleri bir gençlik modeli. O da ne? Annesiyle babasıyla kavga eden, onlara muhalefet eden, onların değerlerini paylaşmayan. Çünkü milletin değerleriyle problemi olan bir muhalefet aynı zamanda annesiyle babası arası açık bir gençlik arzu ediyor ki onu oradan devşirebilsin. Ama hamdolsun bu anlamda liderimizin gençlerle bağı her gün kuvvetleniyor ki o oy grafiğindeki artışı buna bağlıyorum. Ve buradan ben özetle bir şeyi de daha ifade etmek istiyorum.
Lütfen.
Bakın, statlara sığmayan bir gençlik ve kendi örgütüyle bunu başarmış bir yapı. Hadi bunu diğer partiler, gençler arası iyi olduğunu düşünen partiler çıksın yapsın.
Şimdi siz teşkilattan da geldiğiniz için şunu sormak gerekiyor.
Evet.
İzlemesi evet görsel bir şölen ama böyle bir etkinliği yapmak kolay bir etkinlik midir?
İşte ondan diyorum, iddiayla söylüyorum. Çünkü yıllarca biz bu işleri yaptık, zorluğunu da biliyoruz. Eğer gençlerin size karşı aşkı, sevgisi yoksa, bakın Adana sıcak bir yer. Coğrafyamızın en güzel yerlerinden bir tanesi ama sıcak bir yer. Hele Mayıs ayında çok sıcak bir yer. 81 ilden kalkıp gençler çıkıp buraya geliyorlar. Tabii uzakların öyle bir çok gelme mecburiyeti yok ama çıkıp teşkilat mensupları Recep Tayyip Erdoğan sevgisiyle ve bu ülkenin geleceğinde onu gördüğü için buraya inanarak geliyor. Siz ancak bunu gönül diliyle yapabilirsiniz. Aksi takdirde nasıl zorlayacaksınız gençleri?
Evet.
Yani bu sıcakta Adana'ya nasıl getireceksiniz? Yani böyle bir durum söz konusu değil. Bakın bugün Kemal Kılıçdaroğlu bir miting düzenledi ve resmen adaylık açıklaması gibi.
Şimdi birazdan konuşacağız tabii Kılıçdaroğlu'nun mesajlarında.
Ve inanılmaz bir gayretle, inançla, hatta partisinin veya muhalefetin çok ciddi bir Beka diline savrulmasıyla sonuçlanan bir mitingdi. 81 ilden insan çağırdılar. Bakın işte nereden kalabalık göstersek açısı aradılar. Burada az önce bir şeyi ifade etmek istemiştim. Bakın sosyal medyada algoritma oyunlarıyla siz gençliği yanınızda gösterebilirsiniz ama siyaset hakikatlere dayanır. Bugün AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlerle kurduğu dil öylesine bir dil değil. Yapılan icraatları, hükümetin yaptığı icraatları da bir kenarda tutarak sadece bir teşkilat mensubu olarak şunu söylüyorum. Bugün AK Parti kadar genç milletvekiline sahip bir parti var mı? 22 yaşında Rümeysa Kadak milletvekili oldu. Böyle örnekleri çoğaltabiliriz. 2000 küsür belediye meclis üyesi var 18-30 yaş arası. Bu diğer partilerde var mı? Seçildiklerine göre oranlasınlar.
Evet.
İlla sayısal olarak demiyorum. Diğer husus. Bugün Genel Başkan Yardımcılarından Erkan Kandemir Teşkilat Başkanı, İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Fatih Şahin Genel Sekreter Gençlik Kolları Başkanı'ydı.
Evet.
Hamza Dağ Tanıtım Medya Başkanı, İzmir İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Çiğdem Karaaslan Gençlik Kollarından Çevre Şehir Kültür'de. Yani bunu bürokraside ve teşkilatlarla ilgili fazla fazla örneklendirebilirim. İşte siz gençliği yanı başınıza oturtup ona görev verip güvenirseniz o gençler sizle yürüyor. Aksi takdirde ona güvenmezseniz, 18 yaş seçilmesine hayır derseniz, yanınızı da almazsınız. Akıbetiniz de bugünkü CHP mitingi gibi oluyor.